Çok enteresan bir konsey geçti.
Saçma sapan bir yerden konuya dahil oldu. Berkan samimiyetsiz yok bilmem ne.
Evet, evet, evet.
Şu surata baktığın zaman zaten samimiyetsizin kim olduğunu görürsün bence.
Ya bir git şuradan ya.
Evrim.
Evrim Nisa'yı kıskanıyor diyorsun. Sen kimsin? Canı sıkıldığında oynamayanı mı kıs- kıskanacağım?
Bak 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 bak.
Nisa ne yaparsa yapsın hep alttan aldı. Ama aynısını Evrim yapsaydı sen nasıl yaparsın Evrim? Bu bizim suçumuz.
Benim konseyde haberim olmadan sürpriz bir şekilde adımı çıkartması nedir biliyor musunuz? Sinsiliktir. Şimdi o üstüme üstüme gelen adanın ben şimdi üstüne üstüne gitmeye başlayacağım. Başarısız kadrolaşman sana zarar. Bundan sonra yolumuza yalnız devam edeceğiz. Benim için Survivor şimdi yeni başlıyor.
Arkadaşlar kazanan takımı önce alıyoruz. Malikaneye götürüyoruz. Kim kazanırsa yetmişler partisi yapacak. Ve dünyanın en büyük sirki, Cirque du Soleil'in önemli isimlerinden Bruce Will arkadaşlarıyla birlikte gelecek ve sizin için özel şov yapacak. Büyük ödül için oynuyorlar. Mükemmel bir oyun seyrediyoruz. Her oyun bir final adeta.
Survivor bu akşam T V sekizde.